Bir annenin veya babanın çocuğuna hakkını helal etmemesi gibi yanlış, kötü, çirkin bir mevzu olamaz. Bir kere hak Allah'tır. Allah adına sen, senden zahir olanı birine helal etmek veya haram etmek durumuna kendini düşürürsen, sen benliğinden kurtulamamışsın. İntikam duygusuyla, rövanş duygusuyla, kompleksleriyle kilitlenmiş bir insansın demektir. Böyle bir şey olamaz. Yakışır mı?
Şimdi yeni şeyler, şimdi yeni şeyler, şimdi yeni şeyler söylemek lazım.
Ahmet abicim, İslam'da ana baba hakkı nedir? Ana babanın neye göre, hangi duruma göre hakkını helal edip etmemesi geçerlidir?
Evet. Eyvallah. Evvela annenin anne, babanın baba özelliklerini bilmesi lazımdır. Herhangi bir münasebetle açığa çıkmış olan bir çocuğa doğuranın anne, doğuma vesile olanın baba denmesi yeterli ve doğru değildir. Bunun çeşitli segmentlerde izahı olması icap eder. Bunun ontolojik olarak açıklanması lazımdır. Bunun psikolojik olarak açıklanması lazımdır. Bunun sosyolojik olarak açıklanması lazımdır. Bir kere ontolojik olarak meseleye bakacak olur isek burada kadın ve erkek var. Baba erkeği, anne kadını tarif ediyor. Bu nedir diye baktığımızda anne nefsi temsil eder. Kadın, affedersiniz. Kadın nefsi temsil eder. Baba kemalatı, tevhidi temsil eder. Erkek yani. Erkek ve kadını konuşuyoruz. Dolayısıyla baba ve anneyi konuşuyoruz. Şimdi babanın bu Cenab-ı Hakk'ın zatına giden kemalatın bir aktörü olduğunun bilincinde olması lazımdır. Nerede ne yapacağını hem eşine, hem evlatlarına, hem yuvasına, hem ortama karşı ne şekilde görevlerinin olduğunu bilmesi lazımdır. Onun için de iyi bir Muhammedi olması lazımdır. Aksi takdirde bilinmez. Bilinmez, yanılır. Sosyal alanın dominant düşünce biçimleri neyse onlara kapılırsın gidersin.
O zaman da düzmece bir annelik babalık olur. Kadın burada nefsi, dolayısıyla anne nefsi temsil ediyor dediğimizde daha müennes bir yapısallık, duygusallık üzerinden meseleyi okumamız lazım. Anne daha duygusaldır. Ama bu duygusallık ona daha da çok fedakarlık verir. Resulullah Efendimiz sorulduğunda annemi babamı biliyorsunuz. 3 kere anne diyor, dördüncüsünde baba diyor. Annede işte bu duygusallığın getirdiği çok fazla önemsemek ve de hizmette eksiklik yapmaması ama zaman zaman abartması, psikolojik olarak da abartması söz konusu olabiliyor. Mesela ben ona saçımı süpürge ettim. Ne onu böyle bir yük altında bırakabilirsin çocuğu, ne de sen saçını süpürge etmek durumundasın. Sen bir halifetullah'sın. Duygusal savrulan bir varlık değilsin. Yani vakar sahibi olması lazım Müslümanın. Anne de olsa baba da olsa. Baba da aynı şekilde. Baba daha güçlü, daha kuvvetli, tabiat olarak da öyle, görev olarak da öyle. Görev olarak da öyle. Bu gücünle yuvasını, eşini, ailesini ve evladını, evlatlarını bu gücüyle tatmin etmeli, güvende olduklarını sağlamalı ve tabii ki güvende tutmalı ve onların ne kadar ihtiyacı varsa da olabildiğince ne kendini perişan ederek ne onları arsızlaştırarak tam ortak noktada, ortak paydada ne gerekiyorsa onu yapmalı, yapmaya gayret etmelidir. Burada kimse kimseyi borçlu bırakmak durumunda değildir. Bir annenin veya babanın çocuğuna hakkını helal etmemesi gibi yanlış, kötü, çirkin bir mevzu olamaz. Bir kere hak Allah'tır. Allah adına sen, senden zahir olanı birine helal etmek veya haram etmek durumuna kendini düşürürsen, sen benliğinden kurtulamamışsın. İntikam duygusuyla, rövanş duygusuyla, kompleksleriyle kilitlenmiş bir insansın demektir. Böyle bir şey olamaz. Yakışır mı? Hele evlada.
O yüz göz hale gelmemekte fayda vardır. O zaman da sabunu çok sıkarsan da elinden gider, çok gevşek bırakırsan da elinden gider. O zaman bütün ilişkilerde, bizim aramızdaki ilişki dahil, eşlerimizle olan ilişki dahil, çocuklarımızla olan ilişki dahil, hiçbir şekilde bu örneğin dışına çıkmamamız lazım. Netice itibariyle o benden olma, eşimden doğma bir insan olmuş olsa dahi o bir ferttir. O bir halifetullah'tır. O kendi kaderiyle yaratılmıştır ve kendi kaderini yaşayacaktır. Benim ona dikte ettiğim bir hayatı yaşamak durumunda değildir. Ben ona sadece doğru ve güzel olanı, Muhammedi olanı inancım itibariyle, Muhammedilik dediğim zaman ilim, bilim, irfan, adalet, estetik, aklına gelen ne kadar insan kemalatı varsa hepsini kastediyorum. Doğru anlasınlar, doğru dinlesinler, doğru hikmetinin farkına varsınlar. Muhammedilik zannettikleri gibi Arabistan'da doğmuş 1400 sene önce bir Arap değildir. Cenab-ı Hakk'ın varlık aleminin kemalatını açığa çıkarmış olduğu bir kuldur ve Resuldür ve Nebidir ve Velidir o kişi. Bütün alemlerde en üst seviyede olan bir yaratılmışlık içerisindedir. El an öyledir, kıyamete kadar da öyle olacaktır. Öncesinde de yoktur, bundan sonrasında da olamayacaktır. Onun için onun kemalatları ümmeti Muhammed'in dersleridir. Bunları nereden öğreniriz? Kim etrafımızda daha Muhammedi ise ondan tedris ederiz. Ondan tedris ederiz. Çünkü o Muhammediliğin ne olduğunu bildiğinden dolayı bize anlayabileceğimiz, farkına varabileceğimiz ve becereceğimiz kadarını besleye besleye bizi kendi kemalatımıza getirir. Ona da mürşit derler. Aydınlatıcı, arındırıcı, öğretici derler. Evet. Şimdi anne baba meselesini niye lafı buraya kadar getirdim? Anne baba mürşit ve mürşide olmak durumundadır. Benim çocuğum, benim evladım, hele hele erkek egemen topluluklarda benim oğlum, benim adımı taşıyor falan filan. O anne olmasaydı senin oğlun nasıl olacaktı ortaya? Anne olmasa hangi kul açığa çıkabilir?
Ya. Onun için annenin de yeri de olmaz, babanın da yeri de olmaz. Sistemdeki işlevsellik bakımından. Ve tabii ki Cenab-ı Hak anne ve babanın gönlüne olağanüstü bir merhamet, sevgi vermiştir. Çünkü el kadar bir yavrunun boyuna gelinceye kadar bütün mesuliyeti onların üzerine. Vermezsen yaşayamaz. Derdini bilmiyor, ağlar. Derdinden ilgilenmezsen yine yaşayamaz. Onun için fedakarlık ister. O sevgi olmasa o fedakarlık yapılamaz. El onu yapamaz. İlle kendi kanından, kendi canından gibi mütalaa edilmesi gereken birisi olması lazım ki onu yapabilsin. Bin canıyla yapabilsin. Çok az vardır. Ay ben uğraşamam bundan diyen. Yani doğurup bir yerlere bırakıp kaçan var öyle, öyleleri de var. Evet öyle. Kediler, köpekler bile yapmıyor. Sahip çıkıyor ya. Belli bir zamana kadar sahip çıkıyorlar. Ölmesin diye kendilerini feda ediyorlar. Belgesellerde görmedin mi? Küçük çita yavruları öldürülecek diğer hayvanlar tarafından. Ana çita kendini hedef etti. Beni yakalasınlar, onun beni takip etsinler, onlar yaşasın diye. Burada duygusal olarak bakıyoruz meseleye. Sadece duygusal olarak bakmayalım. Burada neslin devamının içgüdüsel bir açığa çıkışı var. Annenin babanın içindeki o kadar muhabbet, sevgi de aslında neslin devamı için. Bu da benim çocuğumun devamı için değil, insanlık neslinin devamı içindir. Bunları ayırt edebilmemiz lazım. İlle kendi nefsimize değil mesele. Ben çocuğuma çok iyi bakacağım, çok iyi yetiştireceğim ki insanlık nesli, o da kendi çocuğuna, o da kendi çocuğuna veya etrafına bu şekilde bir kaliteli, Cenab-ı Hakk'a layık bir ümmet yetişmiş olsun. Meseleleri böyle psikolojik, sosyolojik ve ontolojik olarak almak lazımdır. Muzaffer Efendim rahmetullahi aleyh şöyle bir çok karizmatik bir misal getirmişti. Annen umumhanede çalışıyor olsa götüremezsin. Ama oradan eve gelecekse sırtında taşıyarak getirirsin dedi. Bilmem arz edebiliyor muyum? Bir velinin sözünden bahsediyorum. Götüremezsin, caiz değil çünkü yaptığı şey. Ama oradan eve geliyorsa sırtında taşıyacaksın. Niye? İnşallah bir daha o halden halas olur, tövbekar olur veya mecburiyeti ortadan kalkar. Neyse. Bu derece ileriye götürülmüş bir meseledir.
Ben Deniz, meselelere duygusal bakmak taraftarı hiçbir zaman değilim. Gençliğimde yani 17 yaşlarında falan çok romantiktim. 15-17 yaşlarında çocukluğumdan itibaren ama hayat hiçbir romantizmi kaldıramadığını ve romantizme prim vermediğini öğrendim hayatım boyunca. Ve şu anda geldiğim durum itibariyle de Cenab-ı Hakk'ın realitesi alemlerde hüküm sürmektedir. Meselelere duygusal olarak değil, Cenab-ı Hakk'ın sistemine entegre bir şekilde daha mantıklı, daha dirençli, daha ayakları yere basan bir şekilde bakmak lazımdır. Hiçbir annede, hiçbir babada çocuğa kaldıramayacağını yükleyerek onu zor duruma sokma hakkına sahip değildir. Hakkını helal etmek, etmemek gibi bence utanç verici toplara hiç girmemekte fayda vardır. Hak Allah'ındır. Hiç kimsenin elinde değildir öyle bir şey. Yakışmaz. Bir Muhammediye zaten yakışmaz. Efendim, çocuk kendi hayatına hazırlanmaktadır. Babasının hayatını yaşamayacaktır. Annesinin hayatını yaşamayacaktır. Seçkilerini kendisi yapacaktır. Hiçbir seçkisine sana hakkımı helal etmem bunu tercih edersen gibilerinden bir yaklaşım kabul de edilemez. Muhammediliğe de sığmaz. Muhammedilik diye altını çizme sebebim Müslümanlığın en yüksek derecede yaşanmasının ismi olduğundan dolayıdır. Bu şekilde inanıyorum ve son nefesimi de bu şekilde vermeyi arzu ederim. Bu düşünce biçimiyle vermeyi arzu ederim. Bu da böyle biline. Annelik babalık güzel bir şeydir. Evlatlık da güzel bir şeydir. Evladın da anne ve baba üzerinde hakkı vardır. Tek taraflı bir hak olarak meseleye yaklaşmak doğru değildir. Mesela çocuk doğduğundan itibaren ona konan isim dahi çocuğun anne ve baba üzerindeki hakkıdır. Abuk sabuk veya kaldırmasında güçlük çekeceği isimler konamaz, konmamalıdır. Gibi sosyal ortam içerisinde çocuğun ezik büyümemesi için elde olan imkanlarla çocuğun özgüven sahibi olmasını sağlamak çocuğun anne ve baba üzerindeki hakkıdır. Okuması, öğrenmesi, dininin tedrisini anne ve babanın küçük yaştan itibaren ona telkin etmesi çocuğun üzerindeki İslami hakkıdır anne baba üzerindeki. Buna mümasel şeyleri çoğaltabiliriz. Yani tek taraflı değildir. Haklar karşılıklıdır. Bunlara hak demekten ziyade sistemin icap ettirdiği davranış biçimleri demekte fayda vardır. Şimdilik bu kadar kalsın. İcap ederse gene konuşuruz.
Şimdi yeni şeyler, şimdi yeni şeyler, şimdi yeni şeyler söylemek lazım.